Geç kızım şöyle.
Gelişimin sizi endişelendirdiğinin farkındayım. Ama telefonda konuşmak istemedim.
Gözünün ardında bir şeyler var Neslihan Ömer'le ilgili. Söyle.
Bugün Milli Muharip uçağımız tarihi bir uçuş gerçekleştirdi.
Biliyorum. İzledim televizyonda. Göğsümüz kabardı gururdan.
Ömer olmasaydı o uçak bütün dünyanın göz önünde düşürülecekti.
Peki Ömer?
Suriye'de.
Ha. Yaşıyor yani. Bir an için sandım ki.
Yok. Şu an için öyle bir şey yok.
Şu an için derken Neslihan, tam olarak neyi kastediyorsun?
Ben de onun için geldim Sacide anne. Ama inan konuyla ilgili benim de bir bilgim yok. Ömer'in uçağı kurtardığıyla ilgili haber geldi. Ama sonra bir patlama olduğu söylendi bize. Onu orada kaybettik sandım. Ama şimdi Korkut ve Pehlivan Ömer'i bulmak için Suriye'deler. Öldüğüne dair bir iz yok elimizde.
Eğer evladım şehit olduysa bana bunu açık açık söyleyebilirsin Neslihan. Yani böylesi daha fazla yoruyor da.
Ömer'in nerede olduğunu bilmiyoruz. Ama patlamanın olduğu yerde Ömer'i kaybettiğimize dair bir iz yok.
Suriye dedin değil mi?
Hı.
Benim aslan oğlum evelallah çıkar oradan.
Ömer gelip bunları sizinle konuştuğumu duysa çok kızardı büyük ihtimalle. Ama ben hem sizinle dertleşmek istedim, hem de bu bilgiyi sizden gizlemek istemedim.
Ne o? En doğrusunu yapmışsın Neslihan'cığım. Zaten devletimiz tüm imkanlarıyla çeker alır onu orada.
Sacide anne, belki Ömer sana söylememiştir ama Ömer açığa alındı.
Açığa alındı yani. Görevden.
Evet ama merak etme. O kadar ciddi bir şey değil. Çok kısa zamanda çözülecek. Ama iç soruşturması devam ediyor. Şimdi bir de görevlendirme dışında yurt dışında olduğu için biz Ömer'i bulmak için bir operasyon yapamıyoruz.
Yani kendi kaderine mi bırakıldı oralarda?
Aslında şöyle. Ben bir inisiyatif aldım. Korkut ve ekibimiz şu an gönüllü olarak Suriye'de Ömer'i arıyorlar. Ama çok kısa zamanımız kaldı.
Devletimiz hiçbir aslanını orada düşman eline bırakmaz. İlla ki onu bulup memlekete getirecek erenlerin yardımı ulaşır.
Tabii. Ben artık müsaadenizi isteyeyim. Yarından tezi yok. Diplomatik olarak her türlü girişimi başlatacağım.
Neslihan'cığım, Ömer bu kuyudan seninle birlikte çıktı. Benim gönlüm ferah. İkiniz birlikte yine çıkarsınız buradan. Allah'ın izniyle tabii.